Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Mars Yengeç. Arkadaşlar, şimdi niye bunu işliyoruz? Mars Yengeç burcunda retro hareket yaptı, düz hareketine geçti. İlk önce bir Mars Yengeç'e <laughs> geçti. Ve yani biz neredeyse 4-5 aydır bu Mars Yengeç pozisyonunu çekiyoruz arkadaşlar ve biz yeni yıla da bu etkiyle girdik. Şimdi arkadaşlar, Mars bizim aktivasyon gücümüzü, yani hareket enerjimizi ve eylemimizi anlatan bir gezegen olduğu için Yengeç burcunda da düşük pozisyonda zararda çalıştığı için arkadaşlar bu 3-4 aylık bir süreçte retrosuyla birlikte girişiyle çıkışıyla birlikte neredeyse 5-6 aylık bir süreci kapsıyor ve bu dönemde eylemsellik olarak zayıflamış ve kendimizi çok fazla böyle motivasyonsuz, mücadelesiz hissetmiş olabiliriz. Bilhassa Mars eril figürleri temsil ettiği için arkadaşlar yengeçte eril figürlerle ilgili problemler yaşamış, onlarla ilgili böyle istediğimiz, beklediğimiz aksiyonu, action'ı alamamış olabiliriz arkadaşlar. Eril figürlerin kararsızlıkları veya pasif agresif durumları yüzünden bu dönem boyunca eril figürlerden sıkıntılar yaşamış olabiliriz. Çünkü Mars eril figürleri temsil eder arkadaşlar, o yüzden. Ve arkadaşlar, gökyüzünde bir de bununla birlikte Yengeç Venüs'ün Koç burcunda, Balık burcunda retrosu ile birlikte iyice ortalık karışıyor diyebiliriz bu süreçte. Şimdi biz yılbaşından itibaren arkadaşlar Mars Yengeç retrosu ile girdiğimiz için ve bir türlü gökyüzündeki olaylar değişmediği, seyri değişmediği için arkadaşlar asıl biz action'ı, aksiyonu Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle alacağız diyebiliriz. Tabii Mart ayındaki tutulmalar bu aksiyonu aldıracak bize ama asıl aksiyon Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle olacak arkadaşlar. Venüs Retrosu'nun da bitmesiyle olacak. Yani bu durum Mars daha çok hareket enerjimizi belirlediği için Venüs retro olsun veya olmasın aksiyon ve heyecan alanlarımızın değişeceği bir döngüye gireceğiz. Ama Mars yengeçte bize bunu yaşatmıyor arkadaşlar. Yani biz önümüzdeki Mars Aslan geçişi, yani 18 Nisan'a kadar Mars Yengeç burcunda kalacağı için yine eril figürlerden istediğimiz hamleleri alamayacağız. Pasif agresif davranmalarına sebep olacağız. Yine olacak daha doğrusu. Yine biz kendi iç dünyamızda genel olarak kitle olarak aksiyon alamadığımız, ilerleyemediğimiz, bir türlü Sorunlarla kaçarak mücadele ettiğimiz, bakın altını çiziyorum, kaçarak mücadele ettiğimiz bir süreci gösteriyor. 18 Nisan'a kadar bu süreç böyle devam edecek arkadaşlar. Bu süreçte pasif agresif ilişkilerde erillerin, erkeklerin daha doğrusu aksiyon almadığı, kadınların ise sorunlar yaşadığı, aile içerisinde çatışmaların olduğu dönemler olabilir Mars Yengeç dönemleri. Kendimizi bir türlü ifade edemediğimiz veya ilişkilerimizin daha çok bozulduğu veyahut da aile ilişkilerinde sıkıntılar yaşadığımız bir dönemi anlatıyor Mars Yengeç dönemi arkadaşlar. Mars Yengeç döneminde şimdi Mars'ın bulunduğu alanlarda aksiyon alırız. Ama düşük pozisyonda çalıştığı için, zararda çalıştığı için arkadaşlar o aksiyonlar çaresiz, yani şeysiz kalır. E, nötr kalır. Yani etki etmez ya da bir türlü orada aksiyonumuz görünmez olabilir arkadaşlar. Bu yüzden yükselen başaklardan başlayacağım. Hangi alanlarda sıkıntılar yaşayacağınızı bu 18 Nisan'a kadar söyleyeceğim arkadaşlar. Yükselen Başaklar Mars transitini 11. evlerinden alıyor. Hedefleri, hayalleri, umutları konusunda aksiyon almakta çok zorlanacaklar. Arkadaş çevreleriyle bazı tartışmalar, anlaşmazlıklar yaşayabilirler. Yine arkadaş çevreleriyle ilgili kavgalarda veya tartışmalarda toksik ilişkileri, toksik arkadaşları etrafına çekebilirler. Burada aksiyon alamazlar. Alsalar da burada kendilerini gösteremezler arkadaşlar. Arkadaşlarla ilgili konumlarda, topluluklarda burada ne kadar mücadele etseler de mücadele alanları orası olacak ve tartışmalar getirebilir, toksik arkadaşlıklar getirebilir. Burada arkadaşlıklarla ilgili toksik kavgalar yaşayabilir. Yükselen başaklar arkadaşlar. Hayalleri, hedefleri konusunda her ne kadar mücadele etmek istiyorlar ama her ne kadar mücadele etseler de bunun bir türlü meyvelerini toplayamayabilirler arkadaşlar, yükselen başaklar. Bu yüzden yani Mars transitinin yengeçte düşük pozisyonda olması onları hayal, hedef ve arkadaşlar yönünden zor, hani burada zor başarı elde edeceğini söyleyebiliriz yükselen başaklar için. Şimdi gelelim yükselen terazilerin Mars transiti 10. evlerinde olacaklar ve bu retro yaptı, gitti, geldi falan vesaire. Yükselen teraziler bu dönemde kariyer hayatlarıyla ilgili çok mücadele etmiş olabilirler. İşsiz olanlar iş aramış olabilir, bulamamış olabilir çünkü retro yaptı. Yine iş yerinde üstleriyle, amirleriyle sıkıntılar, sorunlar yaşamış olabilirler. İş yerinden ayrılmak zorunda kalmış olabilirler. Yükselen teraziler, gerginlikler had safhada olabilir. 10. ev olduğu için arkadaşlar Mars 10. evi sever ama Aksiyon 10. evdedir bu arada. Yükselen terazilerin hani tek derdi kariyerdir, iş hayatlarıdır, işleridir ama burada retro yaptığı için işlerle ilgili bir dikiş tutturamama, çok mücadele etme ama oradaki o hedefe ulaşmakta çok güçlükler çekme durumu yaşamış olabilirler. 18 Nisan'a kadar bu kariyer hedefleriyle ilgili durumlar aynı bu şekilde stabil gidecek. Ancak retrodan çıktığı için birazcık daha iyimser yaklaşabiliriz oraya. Yine kariyer hayatlarında mücadele edecekler ama Mars Yengeç'te düşük pozisyonda olduğu için istediği kariyer hedefine ulaşamayabilirler arkadaşlar bu süreçte yükselen teraziler. Yükselen akreplerin Mars transiti 9. evlerinde olacak. Mahkemelerle ilgili gündem verir, eğitim öğretimle ilgili gündem verir, yurt dışı ile ilgili gündem verir yükselen akreplere. Burada yükselen akrepler retro yaptığı için arkadaşlar eğitimlerle ilgili bazı sıkıntılar, hocalarıyla, eğitmenleriyle ilgili bazı sıkıntılar yaşamış olabilirler arkadaşlar, yaşıyor olabilirler. Eğitim hayatlarına veya yurt dışı konularına çok fazla kafa yoruyor olabilirler ve e, eğitimle ilgili ya da mahkemelerle ilgili süreçleri istedikleri gibi gitmiyor olabilir, bir türlü ilerlemeye olabilir yükselen akreplerin arkadaşlar. Çünkü Mars transiti 9. evde retro yaptı falan derken yani orada gerilimler had safhaya çıkmış olabilir. Mars düz hareketine geçtiği için orada artık bir şeyleri yoluna koyabilirsiniz. Lakin tam istediğinizi alamayabilirsiniz arkadaşlar. Mars Aslan'a geçince artık istediklerinizi alma, gerçekleştirme durumlarınız olabilir. 18 Nisan'a kadar bu böyle arkadaşlar. Mars Aslan'a 18 Nisan'da geçtikten sonra yükselen akrepler istediklerini alma veyahut da mücadelesini kaldığı yerden devam etme durumları olur ve sonuçlarını alırlar diyebiliriz. Şimdi yükselen yaylara geldiğimiz zaman Mars transiti yükselen yaylarım 8. evinde olduğu için burada arkadaşlar daha çok parayla, para kaynaklarıyla ilgili bazı gerilimler yaşamış, geçmiş dönemlerden gelen borçlar olmuş olabilir. Çünkü retro yaptı. Geçmiş borçları geri gelmiş olabilir yükselen yaylara. Yine parayla ilgili bazı sıkıntıları ve sorunları olabilir arkadaşlar. Ve burada ameliyat geçirmiş olabilirler. Çünkü Mars orada ameliyatları da verir arkadaşlar. Yine parayla ilgili krizleri olmuş olabilir. Ortaklıklarla ilgili krizleri olmuş olabilir. Gerilim hattı daha çok ortaklıklar ve para ilişkileriyle ilgili olmuş olabilir. Kredi çekmiş olabilirler, kredileri onaylanmamış olabilir, kredi çekmekte zorlanmış olabilirler gibi gibi durumları verir. Ama Mars düz hareketine döndüğü için arkadaşlar kredileri onaylanır. Lakin yine de yani burada hani mesela borç vermiştir birisine, borç almakta zorlanır çünkü yengeçte zorluk verir arkadaşlar burada. Ama kafayı borçlara takmış olabilir yükselen yaylar bu dönemde. Devam ediyorum. Yükselen oğlaklara geldiğim zaman Mars 7. evlerinde hareket ediyor. Yükselen oğlaklar Mars Yengeç'te hareket edici. Arkadaşlar bu arada Mars Yengeç düşük pozisyonda olduğu için yükselen oğlaklara sağlam düşman getirmemiştir, onu söyleyeyim. Pasif agresif düşmanlar getirmiş olabilir. Örnek veriyorum, eşiyle tartışmalar, kavgalar yapmış olabilir ama bu kavgaların şiddeti de çok yüksek olmamış olabilir. Pasif agresif kavgalar, pasif agresif yani sözel tartışmalardan ziyade böyle küsmeler, kırgınlıklar yaşanmış olabilir yükselen oğlaklarda. Yine bu şekilde devam eder. Küsmeler, kırgınlıklar devam eder arkadaşlar. Burada gerilim hattı burada çünkü. Ve sağlam düşmanlar görmemiştir. Çünkü yengeçte sağlam düşman vermez. Yükselen oğlaklar bu konuda çok şanslılar o yüzden. Hani onu söyleyebilirim yani. Yükselen oğlakların çok sağlam düşmanları olmayabilir arkadaşlar. Zayıf düşmanları olur. Çünkü Mars oraya geldiği zaman arkadaşlar yengeç de düşük pozisyonda olduğu için sıkıntılı. Yani şey düşman verir. Pasif agresif bir düşman verir. Çok direkt hareket eden değil de arkadan iş çeviren düşmanlar da verebilir tabii ki Mars yükselen oğlaklara ama böyle direkt saldırı tarzında bir şey olmaz yükselen oğlaklara. Olsa da karşı taraf daha zayıf konumdadır. Onu söyleyeyim. Bu yüzden yükselen oğlaklar Mars transitlerinde birazcık daha şanslılar diyebilirim bu konuda ama ev, aile, yuva, partnerle ilgili muhakkak sıkıntı verir ve orada küslükler, kırgınlıklar verir arkadaşlar. 18 Nisan'a kadar da bu böyle devam edecek diyebiliriz yükselen oğlaklar için. Devam edelim. Yükselen kovaları Mars transiti 6. evlerinden olacak. Hastalıklarla ilgili konular, evcil hayvanlar, evcil hayvanları gündem olabilir, sağlıkları gündem olabilir. Burada sağlıklarıyla çok uğraşmış olabilirler. Günlük rutinlerinde dağılmalar, çok iş yapma veyahut da sürekli çalışmak durumunda kalma durumları olmuş olabilir. Yine iş arkadaşlarıyla ilgili kavgalar, tartışmalar, küslükler yaşayabilirler. Buna dikkat etsinler yükselen kovalar. Orada gerginlikler yaşarlar. Yani iş çevresinde iş arkadaşlarıyla küslük, gerilim, kavga, tartışma durumlarını verir arkadaşlar ama yine Mars Yengeç'te düşük pozisyonda zararda olduğu için orada ne kadar kavga verse de hani şey hareket etmez yani çok sert hareket etmeyebilir. Yine de hani bu ne verir? Küslük verir, kavga verir ama sonra kırgınlıklar verir. Hani kırıldım olduğunu verir. Küslükler verir. Durduk yere bakarsınız kavga etmişsinizdir. Düşman sizle, hani iş arkadaşlarınız sizle durduk yere konuşmayabilir yani bunu verir. Bu konularda dikkat etmelerini tavsiye ederim. Evcil hayvanlarına da dikkat etmeleri gerekiyor. Evcil hayvanlarıyla ilgili problemler yaşayabilirler arkadaşlar yükselen kovalar. 18 Nisan'a kadar bu böyle devam edecek. 18 Nisan'dan sonra Mars Aslan Burcu'na geçecek. Bu bunların 6. evlerinden çıkacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yükselen balıkların Mars 5. evde eski ilişkiler gündem olur arkadaşlar. İlişkilerle ilgili sevgilinizle ilgili sorunlar yaşarsınız, çocuklarınızla sorunlar yaşarsınız yükselen balıklar. Yani Eski ilişkinizde küslükler ya da ilişkinizde küslükler, kırgınlıklar olur, tartışmalar olur. Ondan sonra ilişkinizde ailevi konular yüzünden tartışmalar çok fazla olabilir. Ama retrosunda bu böyledir. Transitinde iyicil etkiler yaşatır arkadaşlar. Ama hani düz hareketinde, lakin yine de 5. evde iyi olacağı için ama düşük pozisyonda da olduğu için, Mars 5. evi sever bu arada. O yüzden burada düşük pozisyonda olduğu için işte küslükler, kırgınlıklar ve ilişkiyle ilgili eski ilişkilerin tekrar gündem olması gibi bir durumla verebilir yükselen balıklara. Eski ilişkileri unutamama, bir türlü oradan çıkamama, sürekli eski ilişkiyi düşünme gibi durumlarda yaşatabilir yükselen balıklara arkadaşlar ve eski sevgilileri, eski ilişkilerine dönebilir bu kişilerin. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Yükselen koçların bu transit dördüncü evlerinde olacak olduğu için arkadaşlar burada aileyle ilgili çatışmalar, kavgalar, aile, anne, baba, eşle ilgili olabilir. Ailede kim varsa artık bunlarla ilgili çatışma, kavga, gerginlikler olabilir. Evini tadilata sokmuş olabilirler. Tadilat yaptırıyor olabilirler. Tadilatla ilgili bir gündemleri olabilir yükselen koçların. Tadilat yoksa gündemlerinde anne babayla tartışmalar, şiddetli tartışmalar, sözel kavgalar, küslükler, kırgınlıklar yaşanabilir arkadaşlar. Burada yine yengeçte olduğu için pasif agresif davranmaktır. Aile bireyleri size karşı pasif agresif davranabilir. Sözel kavgadan çok küslükler ve kırgınlıkların daha yoğun yaşanacağını söyleyebiliriz yükselen koçlar için. O yüzden dikkat etmeliler. Daha sonrasında yükselen boğalar 3. evlerinden alacakları için bu transiti Mars 3. evde zararlı çalışmaz arkadaşlar. Yine burada çok yolculuk, çok seyahat yapabilirler arkadaşlar 3. evdeyken. Retrodayken trafik kazalarına belki maruz kalmış olabilirler yükselen boğalar. Ama e, şimdi düz hareketine geçtiği için Mars 18 Nisan'a kadar Mars'ı 3. evinde deneyimleyecekler. Arabalarla ilgili sıkıntılar yaşayabilirler. Arabanız tabii size küsmez burada. <laughs> Hep küser küser diyorum da. Arabanız tabii size küsmez ama bu arabayla ilgili problem yaşayabilirsiniz. Arabanız arızalanabilir. Yine kardeşlerinizle ilgili gerilim yaşayabilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili kavgalar olabilir veya küslükler, kırgınlıklar yaşanabilir diyebiliriz. Burada üçüncü evdeyken yine seyahatler verir. Seyahate çıkarken de dikkat etsinler. Ani seyahat kararlarını destekler. Yükselen boğalar dikkat etsinler seyahat ederken diyebilirim. Yükselen ikizlerin Mars ikinci evden kontrolsüz para harcamak. Yükselen ikizler çok kontrolsüz para harcamıştır ve harcamaya da devam edecek arkadaşlar.
Çünkü Mars Yengeç'te hem zararda hem de ikinci evde iyi bir etki, iyi bir sonuç vermez. Natal haritalarda da bu böyledir. Yani kontrolsüz para harcamaktır. Eve çok harcama yapabilirler. Yengeç çünkü eve tadilat yaptırdık, eve eşya aldım, eve şu mobilyayı aldım, eve bu mobilyayı aldım gibi bir sürü para çıkışı ellerinden kontrolsüz bir şekilde para çıkışı olabilir. Yani düşünmeden para harcarlar yükselen ikizler bu dönemde ve paraları kalmayabilir arkadaşlar. Çok borcun altına da girebilirler. Dikkat etsinler yükselen ikizler bu dönemde 18 Nisan'a kadar bu geçerli. Dikkat etmelerini tavsiye ederim arkadaşlar. Yine yükselen yengeçlerin Mars birinci evlerinde oldukları için sinirli, agresif, öfkeli, pasif agresif bir tutum içerisinde olabilirler. Yine birilerini küsebilirler, birilerini kızabilirler. Bu bilhassa eşlerine karşı olur evlilerse. Partnerlerine karşı küslük ve kırgınlık çalıştırabilirler. Partnerlerine karşı şiddet uygulayabilirler. Bilhassa retrosunda bu daha fazlaydı ama şu anda değil arkadaşlar. Ama yine de öfke, gerilim, sabırsızlık verebilir. Ve mesela geçmiş konuları gündeme sokup partnerlerinden böyle hani sen bana bunu bunu yapmıştın deyip de sinirlenebilirler. Nuh Nebi devrinden kalan konuyu önünüze koyabilir yükselen yengeçler. Bu yüzden bu konularda dikkat etmenizi, Nuh Nebi devrinden kalan konuları gündeme getirmemenizi tavsiye ediyorum. Bu geçmiş konularla ilgili takıntı geliştirip partnerlerine bu konuda baskı uygulayabilirler. Pasif agresif davranabilirler. Küslükten ziyade burada birinci ev çünkü saldırganlık olarak çalışır arkadaşlar. Daha saldırgan olurlar yükselen yengeçler bu dönemde Mars ikinci evlerine girene kadar, 18 Nisan'a kadar yani. Devam edelim. Bak, başlayalım. Yükselen aslanların Mars 12. evlerinden geçiyor. Kabuslar olur genelde Mars 12. evinden geçerken rüyalar yoluyla böyle kabuslar görme durumları olabilir. Gizli düşmanlıkların çok harekete geçtiği bir dönem arkadaşlar ama Mars yengeçte düşük pozisyonda olduğu için burada çok fazla gizli düşman vermez ama zihinsel olarak sürekli bir geçmişi takma, geçmişi takıntı haline getirme olarak çalışır yükselen aslanların bu konum. Yani sürekli geçmiş olayları, geçmiş durumları düşünme gibi durumları olabilir. Bazı ailede kayıplarda yaşayabilirler diyebiliriz. Ama yükselen aslanlar psikolojik olarak iyi bir süreçten geçmemişler diyebiliriz arkadaşlar. Mars birinci evlerine geçince birazcık daha zihin olarak böyle rahatlayacaklar diyebiliriz. Bu da 18 Nisan'dan sonra gerçekleşecek arkadaşlar. Devam edelim. Devam edemiyoruz. Çünkü yükselen başakları söyledik artık. Bununla ilgili bir şey söylememize gerek yok. Yani genel anlamda Mars yengeçte küslük ve pasif agresif bir enerji sağladığı için bazı burçların küslükleri ve kırgınlıkları bazı kişilerin Burçların, bazı kişilerin küslükleri ve kırgınlıkları olacak bu dönemde. Ve eylemsizlik, yani bir türlü hayatta akışa uyamıyorum veya da hayatım akmıyor veya da hayatım dondu kaldı diyorsanız arkadaşlar, Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesini bekleyin. Orada hareketlenmeler yaşayacaksınız. Sabredin diyebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten de bu geçişler ciddi anlamda etki yaratıyor diyebilirim arkadaşlar. Mars Yengeç transiti bu şekildeydi. Mars Yengecin retrosu daha kötüydü ama artık onu atlattığımız için Mars Yengeci direkt işlemeye karar verdim. O yüzden bu dönemde artık 18 Nisan'a kadar bu olaylara, bu durumlara dikkat ederseniz sizin için iyi olur. Lakin dediğim gibi 18 Nisan'dan sonra bir rahatlama, bir oh rahatladım, özgürleştim ya harekete geçiyorum, eylem yapıyorum gibi artık böyle çalışabilir. Yani hareketlilik ve neşe, o şey eğlence artık Mars Aslan döneminde bize gelecek arkadaşlar diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benden danışmanlık almak istiyorsanız Instagram hesabımdan, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Yine bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.